Merhabalar, bugün 11 Mayıs 2022 Mürefte'ye geldik. İrem'le beraber. Değil mi İrem? Güzel mi? Beğendin mi?
Annem orada.
Evet. Şimdi şarap fabrikalarının olduğu, şarap müzelerinin olduğu taraftayız. Bir girelim bakalım. Burası Kutman marka şarapların üretildiği eski imalathane, müze olarak da bölüm var içerisinde. Burada satış reyonu da var. Çıkrık. Son olarak 1958 bağ bozumunda kullanılmıştır diyor. Burada kapalı pres. Bu da aynı şekilde son olarak 1958'de kullanılmış. Tepsi filtre. Yapım yılı 1964. Böyle eski makineler var. Şarap üretiminde kullanılmış. Burada mahzen var. İrem'le beraber geziyoruz.
Ben buradayım, sadece beni annem şu tarafta.
Tamam. Öyle bir yer. Burada eski şişelerden duvarı kaplamışlar. Buradan geçen sene alışveriş yapmıştık. Biraz daha değişmiş. Fiyatlar böyle.
Ben buradayım.
Tamam İremciğim. Adım da var. Afiyet olsun anne. Bakalım. Benjamin. Dene bakalım.